Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün karşınıza harika etkinliklerle çıkıyorum. Evet, etkinlikler dedim, yanlış duymadınız çünkü bugün bir değil tam iki etkinlikle, iki airdropla karşınızdayım. İkisi de birbirinden kolay, birbirinden kolay bir şekilde para kazanabileceğiniz müthiş etkinlikler. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim. Kolay etkinliklerden nasıl yararlanabilir, nasıl para kazanabiliriz hep birlikte bunları inceleyelim. Arkadaşlar, etkinlikleri Bitget borsası düzenliyor. Bitget borsasının düzenlediği ilk etkinlik yeni kullanıcılar için yapmış olduğu bir etkinlik. Totalde üç yüz bin dolarlık ödül havuzu var. Bu üç yüz bin dolarlık ödül havuzunun bitmesinin akabinde yüz milyonluk launch ödül havuzu var. Şimdi etkinlik otuz Eylül'e kadar sürecek. otuz Eylül'e kadar eğer Bitget'te hesabınız yoksa ilk yapmanız gereken görev Bitget'te hesap açmanız. Peki Bitget'te nasıl hesap açacaksınız? Açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak komisyon indirimli bir Bitget hesabınız olabilir. Açıklamalar kısmındaki linke tıkladınız. Sizleri bu ekrana atacak, kayıt olma ekranına atacak. Kayıt olma ekranında aşağıda bir davetiye kodu var. Lütfen bu davetiye kodunu kontrol edin. Bu şekilde olması lazım. Bu davetiye koduyla kayıt olduğunuzda komisyon indiriminiz olacak. Kayıt olurken telefon numarası veya e-postanıza kayıt olabilirsiniz. Şifrenizi oluşturduktan sonra saniyeler içerisinde bir hesabınız olacak. Peki hesabınız olduktan sonra bitti mi? Hayır. Son bir göreviniz daha var aslında. Bitget'e kayıt olduktan sonra Bitget'in ana ekranı bu şekilde. Sizleri bu ekrana attıktan sonra yapmanız gereken bir diğer adım ise kimlik doğrulama, yani K Y C işlemi. K Y C işlemini yapmak için insan ikonuna tıkladığınızda kimlik doğrulama var. Buradan kimliğinizle, pasaportunuzla veya sürücü belgenizle dakikalar içerisinde hesabınızda doğrulayarak hesabınızı aktif hale getirip işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Aynı zamanda Bitget borsasının düzenlediği totalde üç yüz bin dolar artı yüz bin launch'lık ödül havuzundan yararlanmaya hak kazanabilirsiniz. Bu sayfanın da linkini açıklamalara bırakacağım. Buradan etkinliğe kayıt oluna tıkladıktan sonra etkinliğe kayıt olacaksınız. Daha sonrasında burada zaten belirtmiş, kimlik doğrulamanızı kesinlikle yapmanız gerekiyor. Yeni kullanıcısınız, kimlik doğrulamanızı yaptınız ve totalde yüz dolarlık bir spot işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. yüz dolarlık spot işlem hacmi nedir? Tabii ki yüz dolarla işlem yapmak demek değil bu arkadaşlar. Hesabınıza başka bir borsadan, diyelim Binance'ten on dolar gönderdiniz. Binance'ten nasıl işlem yapacağınızı da hala bilmiyorsanız geçmiş videolarımıza bakarak Binance'ten nasıl alım satım, nasıl başka borsalara para gönderilir, bununla alakalı detaylı videolarımız var. İzlemenizi tavsiye ederim. Aldığınız on dolarla birlikte on kere alım satım yaptınız, yüz dolara ulaştınız. Bu sizler için yeterli. Totalde yüz dolarlık spot işlem hacmine ulaşmış oluyorsunuz. Ee, ancak ben bu konuda lütfen açık kapı bırakmayın. yüz dolara ulaşınca bırakmayın. Bir kere daha yapın siz. yüz on dolar olsun veya on bir dolarla yapın on kere gibi, hani yüz doların biraz üzerine çıkabileceğiniz şekilde ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Bu işlemi de tamamladıktan sonra sizlere on U S D T'lik işlem bonusu hesabınıza yatmış olacak. Nasıl kullanacağınızı detaylı olarak zaten linkte yazıyor. Merak edenler okuyabilir. Zaten birçoğumuz da işlem bonusunu nasıl kullanacağını biliyordur. Bir diğer nokta, bir diğer para kazanabileceğiniz nokta ise referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşarak da ekstradan çekilebilir bir on dolar da kazanabilirsiniz. O yüzden bizim linkimizde kayıt olup daha sonra linkinizi arkadaşlarınızla, referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşarak kazandığınız parayı da katlayabilirsiniz. Burada promosyon üç dediği e, ödül havuzu bittikten sonra totalde yüz milyon launch ödül havuzundan da yine aynı şekilde devam edeceksiniz. Her hafta otuz üç milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç launch'lık bir ödül havuzu olacak. O şekilde dağıtılacak. Şartlar ve koşullarda etkinliğe şimdi kayıt olun butonunu az önce gösterdiğim yere kesinlikle tıklamanız lazım. Lütfen bunu unutmayın. Yani K Y C işleminizi yapıp bundan dolayı bu paralardan olmayın. Ödüller daha sonrasında işte her hafta pazar haftalık kapanıştan sonraki beş iş günü içerisinde yatılacak. Ve yeni kullanıcı olmanız önemli. E, aldığınız işlem bonusunu bakın burada yazmış. Ödüllerin bölümünde bulunabilir. E, işlem bonusu ve işte kullanabileceğiniz yerler detaylı olarak yazmaktadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk etkinliğimizde ödülü kazanmak bu kadar kolay. Ve e, açıklamalardaki bulunan linke tıklayarak kayıt oluyorsunuz. Daha sonrasında K Y C'nizi tamamlayıp totalde yüz dolarlık işlem hacmine ulaşıyorsunuz ve on U S D T'lik bonusunuzu kazanıyorsunuz. Daha sonrasında kayıt olduğunuzda referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşarak da kazancınızı katlıyorsunuz. Bu arada çok kısa spot işlemi nasıl yapacağınızdan bahsedeceğim. Çünkü burada bir önemli nokta daha var. Bu önemli nokta da şu arkadaşlar, Bitget şu an yaptığınız bütün işlemlerden herhangi bir komisyon almıyor. Yani sıfır ücret, zero fees dedikleri çalışmayı yapıyorlar şu an. Mesela diyelim ki T R X yazdınız, attınız Bitget hesabınıza T R X veya U S D T attınız. Bunu on doları bir U S D T'ye bir T R X'e çevirerek totalde yine yüz dolarlık işlem hacmine ulaşabilirsiniz. Burada attıktan sonra al ve e, satı kullanarak işlem hacminizi tamamlayabilirsiniz. Çok önemli bir detay arkadaşlar. Herhangi bir komisyon ücreti siz bu işlemleri yaparken sizlerden alınmayacak. Şimdi bir diğer etkinliğimize gelelim arkadaşlar. Bir diğer etkinliğimiz Bitget'in Launchpool etkinliği. Bundan birkaç gün önce sizlere aslında bu konuyla alakalı yine bir video paylaşmıştık. Başka bir Launchpool etkinliği vardı. Bu Launchpool etkinliğinde yapmanız gereken şeyler çok basit. Bitget hesabınızı açtıktan, kimliğinizi doğruladıktan sonra B G B veya E T C'nizi, yani Ethereum Classic'inizi stake edeceksiniz. Stake etmek ne demek arkadaşlar? Hesabınızda bulunan B G B veya Ethereum Classic'i stake ederek hesabınıza belli bir süre dondurarak anlık olarak sürekli para kazanacaksınız. Bu Launchpool etkinliğinde arkadaşlar şöyle bir güzelliği var. Etkinlik bittikten sonra paranızda herhangi bir kesinti olmadan tekrar hesabınıza geri yatıyor. Bir diğer güzel kısmı ise siz herhangi stake ettikten sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Yattığınız yerden gece uyurken bile para kazanabileceksiniz. Totalde sekiz yüz E T C'lik Ethereum Classic'lik bir ödül havuzu var. Yaklaşık otuz bin dolara tekabül ediyor ve bu herkese eşit olarak paylaştırılacak. Ne kadar yüksek miktarlarda stake ederseniz kazancınız da o kadar artacak. Önceki videomuzda zaten stake'in nasıl paylaştırıldığını, nasıl hesaplandığını söylemiştik. Çok önemli bir konu. Saatlik olarak hesabınıza yatacak. Yani yedide yatırdıktan sonra sekizde hesaplanıp dokuzda hesabınıza yatırılmaya başlanacak. Herhangi bir işlem yapmadan çok kolay bir şekilde gerçekten güzel miktarlar kazanabileceğiniz bir diğer etkinlik de buydu. Unutmayın, Bitget hesabınızı oluşturmak için açıklamalarda bulunan linke tıklayarak ömür boyu geçerli komisyon indirimli kaydınızı da tamamlayabilirsiniz. Şu an e, Launchpool etkinliği aktif değil. Bu, sizler bu videoyu izlerken muhtemelen aktif olacak. Aktif olduktan sonra da arkadaşlar yapmanız gereken tek şey şimdi stake et diyorsunuz. Stake'inizi ettikten sonra sadece bekliyorsunuz sonucu. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için yeterli ve anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu güzel etkinlikleri kaçırmayın. Oturduğunuz yerden dakikalar içerisinde iki etkinlikle toplamda belki yarım saatinizi ayırarak para kazanabileceğiniz güzel etkinlikler. Bu ve bunun gibi daha birçok etkinlikten anında haberdar olmak ve kripto dünyasına dair birçok yeni şey öğrenmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kripto dünyası bu sıralarda birazcık hareketli arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Luna Coin ve Shiba'larda ciddi güzel hareketlenmeler vardı. Bunun gibi daha birçok videoları kanalımızda ziyaret ederek izleyebilirsiniz. Bütün kripto haberlerinden de anında haberdar olmak için Telegram kanalımıza katılmanızı öneririm. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.